Bu gece gidiyorsun. Her şey hazır. Uçağın sekiz yirmide. Seni Sabri Bey götürecek. Dedemin adamı. Güvenilir biri. Yani merak edecek bir şey yok. Gülay Hanım karşılayacak seni orada. Her şeyin onunla ilgilenecek. Tamam?
Asaf dede de biliyor mu?
Biliyor biliyor merak etme. Yani eli kolu senin üstünden olacak. Senin de bebeğin de.
İyi, tamam.
En geç iki saate çıkmamız gerekiyor. Ben çantanı alayım.
Şey, e, pasaportlar, kimlikler.
Ben de ben de merak etme. Çantaya koyacağım onları.
Evden nasıl çıkacağız?
Sen hasta olacaksın.
Hasta mı olacağım?
Hasta olacaksın. Yani uydur bir şey. Ne bileyim ben bebeğe bir şey olsun mesela. Sonra ben geleceğim eve, ben götüreceğim seni hastaneye.
İyi de halam beni bırakmaz ki.
Ben onu arabaya almamanın bir yolunu bulacağım.
Peki e, beni hastaneden mi alacaklar?
Yok, hayır. Ee, Beykoz'da, stadın arkasında bir yerde buluşacağız. Şu Sabri Bey demiştim ya, o götürecek seni.
Hı. İyi, tamam.
O kadının istediğini yapmayacaksınız değil mi?
Ben ciğerparem ne isterse onu yapacağım.
Ayrıca ne teknesi yani? Niye tekne?
Ha bak ben onu da anlamadım ha.
Yolda cayıp da vazgeçmeyelim diye. <laughs> Denizin ortasında incik halimiz yok ya.
Ay tam şeytan kadın ya. Tam yani.
Ben o kadına hiç güvenmiyorum.
Mahcan haklı yani. Biz istersek kendi irademizle gideriz değil mi? İstediğimiz yere, istediğimiz şekilde gideriz yani. Değil mi?
Saat üçte o arabaya binip gideceğiz.
Gülüm, eğer o kadının istediği gibi gidersen bir daha dönemeyeceksin. Yani kadının şartı bu. Şurada söyledi yani. Ha şurada kulaklarımızla duyduk.
Zaten nereye gidersek gidelim. O Selim belası başımızdan kalkmadan dönemeyiz.
Siz ikiniz Denizli'ye gideceksiniz. Ama sakın eve gitmeyin. Selim sizi hemen bulur. Yerimizi falan öğrenmeye çalışır. Tamam mı?
Canfeza kuzum, böyle aceleyle karar vermesen bir Raşit komisere mi sorsak ha?
Hayır, Raşit komisere söylemeyeceğiz. Raşit komiser öğrenirse hemen Mahir'e söyler. Mahir duyarsa benim peşimi bırakmaz.
Al şu parayı.
Ha?
Denizli'ye dön. Azama sizi götür.
Sen bizi düşünme Ezra Anam, var bizim paramız.
Şunu al.
Ya şimdi ciddi ciddi gidiyorsunuz mu siz? Ya inanmıyorum ya. Bir daha birbirimizi görüp göremeyeceğimiz bile meçhul.
Sare yapma şöyle. Zaten her şey yeterince zor.
Habersiz bırakmayın, tamam mı?
Tamam bırakmam.
Telefonun şarjı var mı?
Var var şarj var.
Tamam. Bak hep açık tutun, tamam mı? Ulaşabilelim size.
Tamam merak etmeyin. Ama siz de bana yemin edin.
Ne yemeğini?
Ne olursa olsun Mahir'e nereye gittiğimizi söylemeyeceksiniz. Ekmek Kur'an çarpsın de.
Ekmek musab çarpsın söylemeyeceğim.
Ben de.
Raşit komisere ne söyleyeceğinizi biliyorsunuz. Biz de çıkalım artık, saat üçe geliyor.
Kuzum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.